Değerli satranç severler, bugün İtalya Gambit'ine devam edelim 7. videoyla. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5, D4 İtalyan Gambiti. Bu videoda eğer piyonla alırsa üzerine duracaktık. Piyonla alırsa 3 tane yol tavsiye etmiştim. C3, at F5 ve rok atma. Şimdi rok atma üzerine, rok atma varyantına devam edelim. Rok attığı zaman şimdi siyah oyuncu atını nasıl geliştirecek? Rok atmak için atını geliştirmesi gerekiyor. E7'den mi yoksa F6'dan mı? F6'yı incelemiştik bir önceki videoda. Şimdi eğer siyah oyuncu E7 yaparsa, yani bu piyonun tempoyla kendisini rahatsız etmemesi için E7 yaparsa, burada da beyazın doğru hamlesi nedir? Biraz düşünüp bulabilirsiniz. At G5 yapıyor. At G5. Dikkat ederseniz çatal atmaya çalışıyor değil mi? Filin desteğiyle vezir ve kale. Bu çataldan kurtulmak için rok atabilir ya da rok atabilir siyah oyuncu. D5 yapıp perde koyabilir ya da at E5 yapabilir. Şimdi üçünü de inceleyelim. Eğer rok atarsa bakın şah kanadı da ciddi bir zayıflık var. Vezir H5 mat istiyor. Atın desteğiyle mat istiyor. Matı kurtarmak için piyonu sürmesi gerekiyor. Ama hem mat istiyor hem de F7 piyonuna üçlü baskı yapıyor. 1, 2, 3 baskı var. Siyah oyuncunun kaç koruması var? 2 tane koruması var. Şimdi atla alıyoruz. Kaleyle alması gerekiyor. Ve bu durumda siyah oyuncu kalite geriye düşer. Eğer almazsa o zaman daha büyük tuzaklar var. Örneğin veziri kaçmaya çalışırsa burada iki güzel hamle var. Biraz düşünebilirsiniz. At D6 hem şah hem vezir. Vezir düştü. Ama bu durumda acele etmemek gerekiyor. Eğer mat varsa matı bulmaya çalışmalıyız.
Evet değerli satranç severler, at H6 ile, at çarpı H6 ile çifte şah çekiyor. Çifte şah çekiyor. Şah H7'ye ya da H8'e kaçarsa yine açarak şah çekiyor. Kaçmak zorunda, atın desteğiyle şahmat. Siyah oyuncu bu tuzaklara düşmemek için kaleyle atı değiştirmek zorunda ve kalite geriye düşer. Peki geri dönelim. Rok atmayıp, siyah oyuncu rok atmayıp D5 yaparsa şimdi çatal atmamıza engel oluyor. Piyonla alıyoruz. Atla aldığı zaman siyah oyuncu vezirin desteğiyle atı koruyor ve çatalı da engelliyor. Ancak bu durumda beyazın yine güzel bir hamlesi var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz değerli satranç severler. Burada kızarmış ciğer saldırısına girebiliyor. At çarpı F7. At fedası yapıyoruz ve çatal atıyoruz. Almak zorunda. Aldığı zaman vezirle hem şah hem at. Beyazın güçlü bir atağı devam ediyor. Atı korumaya çalışırsa daha da tuzağa düşer. Çünkü kale devreye girecek, diğer taşlar devreye girecek ve şah merkezde çok büyük zorluklar yaşayacaktır. Peki geri dönelim. Piyon sürme varyantını gördük. Eğer piyon sürerse, piyon sürmeyip atla gelip çatalı önlemeye çalışırsa, burada sanki her şey kontrol altındaymış gibi görünüyor. Ancak yine korumasız filden faydalanıyoruz. Bu korumasız fil her zaman dikkatimizi çekmelidir değerli satranç severler. Burada da atı feda ediyoruz, çatal atıyoruz, at almak zorunda. Fille şah aldığı zaman yine şah ve fil. Filimizi geri alıyoruz ve roku bozmuş oluyoruz. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.